İyi akşamlar sevgili kova burçları ve yükseleni kova burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir göz gezdirelim bakalım. <clears throat> Sanki e, karanlık bir dönemden aydınlığa çıktığınızı görüyorum. Hatta aydınlığa adımlar attığınızı görüyorum inşallah. Bu Ocak ayı bitmeden özellikle ve özellikle ayın on beşinden yani yarından itibaren diyorum. Aydınlığa büyük adımlar attığınızı görüyorum arkadaşlar. Umudunuzun bittiği bazı konularda sanki umudunuzun bittiği bazı konularda böyle e, özellikle aşkla da alakalı, aşkla da alakalı ani teklifler ve gelecekle alakalı büyük ve güzel adımlar attığınızı görüyorum. Şurada birinin böyle elinde bir olta var sanki. Attığı yerde oltayı atmış ama F harfi, F ferahlık demektir. Sanki oltasının ucunda F harfi çıkmış, ferahlık. Yani adım atıyor büyük bir ihtimalle bir şeylere karar alıyor. Ama kararı alırken biraz tedirgin gibi görünüyor o kişi. Ama inşallah aydınlığa çıkacak diyorum. İnşallah Allah sebep versin. Özellikle artık var ya, içsel huzura kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada bir ay, ay bir ayı kucaklıyor. A harfi birinin e, ayı kucakladığını görüyorum. Böyle hatta iki kişi de üzerinde. Ayı kucaklamak inşallah yükselmek, yücelmek, yücelmek anlamına geliyor. Dediğim gibi kaybettiğiniz huzurunuzu, mutluluğunuzu yeniden elde edeceksiniz. İçsel huzura erdiğinizi görüyorum artık. Ee, yani benliğinize kavuşacaksınız. Kısa bir zaman içerisinde inşallah. M harfi çıkmış. Uzun boylu bir adam bu. Biraz böyle boynu bükük gibi, biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Büyük bir ihtimalle aşkla alakalı böyle bir aslında e, kendinde de biraz sanki e, sıkıntı mı ya da böyle nasıl diyeyim e, kendinde de suç var ya da e, bilmiyorum ama böyle bir kafası karışık gibi bir vakti kalmış. Belki bir saat, belki bir günün içerisinde o kafasındaki karışıklıktan inşallah kurtulacak. Her ne ise artık o kafasındaki karışıklık. Aşksal anlamda özellikle bu sizi üzen, yoran, yıpratan toksik ilişkilerden kurtuluyorsunuz. Hatta bazılarının karşısına yeni çıkan birileriyle böyle yeni bir aşka yelken açabilir diyorum.
Bazılarının da yolları var. Sanki biraz sıkıntıları, problemlerini aştıktan sonraki dönemde belki kafa dinlemek amaçlı memlekete gidebilir, bir yerlere gidebilir, bilmiyorum. Yollarınızın açık olduğunu görüyorum. Üzerinizde sanki böyle bir, bir şey var, ölü toprağı varmış gibi artık kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki kuşu görüyorsunuz. Hemen onun altında da deve kuşu çıkmış burada. Ee, bir haberle birlikte muradınıza erdiğinizi görüyorum. Dedim ya, üzerinizde bir şey varmış, artık o tamamen üzerinizden kalkıyor. Kadersel güzel geleceklere inşallah adımlar atacaksınız. Hem maddi hem manevi hayatınızda bir arınmanın olduğunu görüyorum. Şurada birinin elinde bayrak çıkmış. Bayraklı kapılarda özellikle atama gibi beklentisi var ise birilerinin, ben diyorum ki e, Şubat ayını bekleyin. Şubat ayının içerisinde inşallah devlet kapı, yani devlet bağlantılı kapılarda da beklentileriniz gerçekleşebilir arkadaşlar. Bu şöyle bakıldığında dolunay, dolunay. Ee, ben diyorum inşallah üzerinize ay doğacak. İnşallah Allah sebep versin diyorum. Kocaman bir balık çıktı. Balık rızk demektir. Rızk kapılarınızın açık olduğunu, yalnız bazıları böyle parasal anlamda bayağı bir sıkışmış gibi görünüyor. Beklendikleri paralar da sanki gelmemiş gibi görünüyor. Ama birilerinden aldıkları destekle birlikte inşallah biraz daha rahatlayacaklar diyorum. Birilerinin tamamen umudunu yitirmiş, uzaklara çekip gitmek gibi düşünceleri var böyle. Sanki kendini kaybetmek istiyorcasına. Ama inşallah yakın, yine diyorum ayın on beşinden sonraki dönemde, yani bu dönem inşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle <clears throat> şans ve mucizeler sizinle arkadaşlar. Güzel günlere hazır olun diyorum. Ee, sadece belki biraz daha mücadele vermek zorunda kalacaksınız. O karşınıza çıkan fırsatları tabii ki de değerlendirirken de mücadele vereceksiniz. Hiçbir şey kendilerinden gelmiyor. Ama çok büyük mucizeler, çok büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz diyorum. Sizi yarı yolda bırakan kişilerin kapınıza geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Sanki artık dualarınız kabul oluyor. Artık dualarınız kabul oluyor. Gerek aşkla alakalı, gerek böyle sizi üzüp yıpratan, sizi yarı yolda bırakan, hani akrabadır, eştir, dosttur, aşkla alakalı da olabilir. Sizi incitip kıran kişilerin artık böyle size yol... Size yöneldiğini görüyorum. Ka- kabul edip etmemek sizin elinizde. Alacağınız bazı kararlar inşallah sizleri zirveye, zirveye çıkartacak. Kılınç Prensi diyor.
Ee, bulunduğunuz yerlerde böyle yükselmek gibi e, varsa ki hayalleriniz Şubat ayının içerisinde inşallah sürpriz gelişmelerle de karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Parasal anlamda biraz önce de dediğim gibi parasal sıkıntısı olanlar her kimler ise onların da gelen para, ekstra gelen paralarla birlikte inşallah parasal anlamda biraz daha rahatladıklarını görüyorum. Sabır, sabır, sabır inşallah. Ruhen yenileneceğiniz, iyileşeceğiniz güzel bir sürece girdiğinizi görüyorum. Yarım kalan hikayeleriniz, yarım kalan işleriniz artık tamamlanma yaşanıyor arkadaşlar. İnşallah istekleriniz, arzularınız, dileklerinizin gerçekleştiği, araba yenilik, yeni bir düzen, yeni başlangıç demektir. Sıkıntılarınızdan arınıp aydınlığa çıktığınız çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Gerçekten böyle bir şifalanıyor gibisiniz. Allah'ın izniyle artık bütün problemler, sorunlar her ne ise devran dönüyor sanki. Epeydir ama epeydir, hatta epeydir derken belki birkaç yıldır, yıllardır <clears throat> hep hayal kırıklığına uğrayan <clears throat> sizdiniz arkadaşlar. Ee, en yakınlarınızdan, sevdiklerinizden böyle hep böyle bir şeyleriniz yarım kaldı. Ama inşallah o kötü süreç artık bitiyor. Yine diyorum, siz yine sizler gerçekten inançlı insanlarsınız. Böyle mücadeleci insanlarsınız. Kalbi güzel insanlarsınız. Ve kurban olduğum Allah da artık sizlere bence kalbinizin ekmeğini verecek diyorum. Ve yine söylüyorum. Ee, gelecekle alakalı büyük adımlar atılıyor. Kariyer, maddi konularda gerçekten pozitif, güzel, büyük fırsatların çıktığını söyleyebilirim. İnşallah ondan sonra maddi, manevi hiçbir sıkıntı, problem kalmayacak. Engelleri aşıyorsunuz ki hayat bu. Tabii ki de küçük küçük engeller olacaktır ama onları siz, siz büyük engellerle aşmışsınız. Küçükleri haydi haydi açar, aşarsınız. İnşallah mücadelenizin sonunda mükafat sizin olacak. İnşallah diyorum. Allah'ım sebep versin. Yani kısacası yarından sonra hayalleriniz gerçekleşmeye başlayabilir. Allah sebep versin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.